Ya patroncum ne olursun yapma ya. Ne olur işten kovma beni bak. Ya ama alt tarafı işleri yetiştiremedim diye. Bir de her gün işe geç kaldığım için. Bir de senin arabanı duvara çarptığım için adam kovulur mu ya? He? Söyler misin? Doğru söylüyorsun, kovulur. Ama ama bir şey diyeceğim bak. Bana bir şans daha verirsen şu yeni aldığın araba var ya. Onu kesinlikle çarpmayacağım ya. Söz veriyorum patron. Hani yeni aldığın var ya, gıpgıcır olan. Onu da mı çarparım? Sonra sen de bana mı çarparsın? Patroncum ama çok kötü konuşuyorsun sen ya. Ne? Ama bak o annemle ilgili olan kısmı çıkartır mısın lütfen? Ha, bayramda mı öpeceksin? Ellerinden mi? Tamam tamam. Onu yapabilirsin patroncum. Ama işten kovmasan iyiydi ya. Zaten param da yok biliyorsun. Ne yapayım mı? Doğru. Yapacak bir şey yok, haklısın da. Tamam tamam peki. Yeni iş bulurum o zaman, ne yapayım? Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Yani daha görüşemeyeceğiz ama. Tamam. Ha, kovdun yani kesin yüzde yüz. Anam. Kapattı galiba. Evet. Bayağı denedim şansımı. Yani anlamamak için çok uğraştım ama <laughs> ay işler iyice sarpa sardı ya. Bir de gittim bu büyük evi kiraladım. Üstüne üstlük üç aydır da kirasını ödemiyorum.
Tık tık tık.
Tık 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 mı? Yaşlı bir sesle tık tıklandı. Hemen gideyim bakayım. Ana lan. Lan ev sahibi gelmiş. Evde yokum. Evde yokum. Yokum evde.
Aç be. Üf.
Ay, tamam tamam. Gel gel e, teyzeciğim gel buyurun.
Ay, ay bu ne? Ay bu evin hali ne böyle?
Ne olmuş evin hali ya, ne güzel işte eşyalarımı yerleştirdim. İşte yaşıyorum burada, ne oldu?
Hep pislik. Ben sana demedim mi buralara bir şeyler koyma diye? Şuraya bak, duvarlar çizilmiş.
Ya ev sahibi teyzeciğim yani çıkarken hallederim ben, sen merak etme.
Ha, aynen yirmi bin lira depozito aldım Allah'tan. Hayatta vermem sana o parayı bir daha.
Ne? Ana. <laughs> Ay niye geldin sen teyzeciğim ya? Niye beni rahatsız ediyorsun şu anda?
Ay neden geldim acaba, neden? Bir sorayım bakayım kendime, neden geldim? E, üç aydır parayı ödemiyorsun.
Aa, hiç farkında değilim ya. üç ay oldu mu? Aa, ne kadar da hızlı geçmiş o doksan gün.
Vay be, gerçekten de hiç farkında değilmiş. Lan sen çalışmıyor musun? Her gün işe gidip gelmiyor musun? Sen tarihin farkında mı değilsin?
Ya teyzeciğim her gün işe gidiyordum da her gün işe geç kaldım işte, patron beni kovdu.
Aa, iyi yapmış, iyi, iyi yapmış yani. Ben seni var ya çöp diye almam, çöp çöp.
Allah Allah, ne kadar çok gömdün teyzeciğim ya. Zaten bak bir gözün toprağa bakıyor, hala böyle mal derdindesin ha, farkında mısın?
Bana bak, sana söylüyorum, bir ay daha ödemezsen bu önümüzdeki ay, tamam mı, dört aylık kira alacağım senden, bir ödeme atarım seni, kapının önüne koyarım seni.
Teyzeciğim, teyzeciğim ödeyemem bak, bir ayda iş bulmam imkan yok, tamam mı? İş bulsam bile maaşı bir ay sonra alıyoruz ya, ben ödeyemem bu parayı. Bana biraz yardımcı ol, ne dersin?
Atarım lan seni, atarım.
Ya atma işte, atınca ne olacak ya? Ne kadar kötüsün ya. Bak senin bir gözün toprağa bakıyor, öbür tarafta cehenneme gidersin. Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Ya öyle mi diyorsun? Ha, Ne yapsak?
Tabii tabii. Bana bir güzellik yap. Hadi.
Sana bir güzellik yapıyorum. O zaman canım benim birini bul. Tamam mı? Kalabileceğin birini bul. O ödesin bari buranın kirasını.
Ev arkadaşı gibi bir şey mi diyorsun?
He yani kafam bastı sonunda.
Ya o, tamam tamam bulacağım, tamam ev arkadaşı bulacağım. Ee, bakayım bir dakika. Burası orta kat. E, üst katı veririm, onlara kiraya veririm ben de.
Ne halt ediyorsan et, yarına kadar bul. Ben önümüzdeki ay kiramı alacağım. O kadar.
Tamam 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 teyze, tamam, hadi görüşürüz, git Allah'ın cezası teyzeciğim, hadi git canım benim.
Ah, tamam. Emekli maaşım yetmiyor ya.
Kadının yirmi üç tane evi var. Emekli maaşım yetmiyor ya diyor. yirmi üç evi de kirada bir de ya. Nasıl insanlar var şu dünyada, neyse. Çok para göz, çok para göz. Böyle olduğuna bakmayın siz bunun. Hemen bu evi kiraya vermem lazım. Bilgisayar neredeydi? Aha işte burada. Girelim, açalım. Yok, Roblox değil. Heh, evet. Hemen burayı kiraya verelim. Ay ilanı verdim ama kimse aramıyor ya. Neden aramıyor kimse? Tırıt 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 tırıt. Aha işte arıyorlar. Alo.
Alo.
Alo, kimle görüşüyorum?
Ay merhaba canım. Şey ben aa, Buse.
E, Buse Hanım, e, merhaba. Niçin aramıştınız? Ev arkadaşı arıyorum demiştim. O, onun için mi aramıştınız?
Aynen canım aynen. Ev arkadaşı arıyormuşsun, ucuzmuş falanmış filanmış işte ben de geldim.
Ben size adresi söyleyeyim o zaman, hemen siz gelin. Caminin karşısı.
Aa tamam tamam biliyorum. Ding dong.
Aa, bir dakika. Ay, hatta mısınız bir saniye? Ana lan geldiler mi? Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Ev burası mı? Bakayım bir. Aa vallahi güzelmiş. E şuralarda otururuz. Burada da yemek yeriz. Şurada çay içeriz. Şurada da çekirdek çitleriz.
Şey yok yok burası değil yani, biliyorsunuz ben bir katımı kiraya veriyorum. Bu kat bana ait.
Hangi kat bizim?
E, buyurun gelin. Ay, ay biraz sıkıştık. Ay, uzak, acık uzak durur musunuz? Şey pardon, ay, sıkıştım. Ay neyse şuradan tıklatayım.
Geldik mi?
Heh. Gelin buyurun. Evet bu kat sizin kızlar. Buyurun bakın.
Aa bakayım. Ha iyi. Aa, tamam. Aa, bir şey söyleyeceğim ya. Aa, faturaları falan üstümüze almak zorunda mıyız?
Yo hayır, faturaları ortaklaşa ödeyeceğiz.
Kız şey Ayşegül, senin hani şeyler vardı ya böyle davullar falan vardı ya, getirsin burada çalarız ha.
Ay evet kız. Ay çok güzel olur.
Oo, bizim şeyleri Berkecanları da çağıralım burada Efso parti, Efso, Efso yıkılır buralar.
E, şey yani çok ses olmaz değil mi?
Ay yok canım ya, sen uyursun ya, hiç sıkıntı yok.
Ta- Tamam ben gündüzleri iş arayacağım, akşam da uyuyacağım çünkü yani ses olmazsa çok mutlu olurum. <laughs>
Aynen aynen uyuruz biz zaten, hiç merak etme. <laughs>
İyi o zaman siz eve baktığınıza göre ben gideyim kızlar.
Ee, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi bye canım.
Oh be, kiranın yarısını karşılayacak tipleri bulduk. Şimdi diğer yarısını karşılayacak işi bulmam gerekiyor. Hadi gideyim de arayayım. Aa, akşama kadar aradım ama iş yok. Hiçbir iş yok. Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ah, benim aklıma bir şey geldi. Hatta bu daha önce aklıma niye gelmedi? Ya bir şey diyeceğim. Bunlar kirayı bile sormadılar. Bu evin komple kirasını onlara kitlesem. <laughs> Ohoho! Bu harika olur dostum. Aa, bu ses de ne? Ha, gümbür bambur ne kadar gürültülü bir ses bu böyle. Ya bu nasıl bir müzik böyle, Allah Allah. Şey pardon, burada mısınız? Heyo. Ay kapıyı açıp da girsem mi ya, ayıp olur mu? E bakar mısınız? Lan burada ne oluyor be? Anam kopuyorlar, biri gitar çalıyor, biri söylüyor. Arkadaşlar bir durur musunuz lütfen?
Ay dur be. Evet işte salonun tam bittiği yerdeyim ya şu anda. Wow. Çok iyi.
Ta, ta, tamam tamam bir dakika durur musun? Ay şu gitarı durdur lütfen ya. Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Lütfen biraz durur musunuz? Ha sonunda, oh be.
Ne var?
Arkadaşlar yani çok gürültü yapmıyor musunuz ya? <laughs> Neyse tabii gündüz saati. Şey ben niçin gelmiştim biliyor musunuz? Şey demek için gelmiştim.
Ne demek için geldin?
Ya sizinle hiç konuşmadık da buranın kirasının ne kadar olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Ne kadar?
E, aylık yirmi bin T L.
Aa öyle mi? Tamam ya aman elimizin kiri sıkıntı yok. Bizi rahatsız etme de.
Ha, tabii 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 ki de. Ohoho, yirmi bini kabul ettiler lan. Ana keşke otuz deseydim. on bin lirayı da cebe atardım he. Oo, <laughs> kiraya tuttuğum evi başkasına kiraya veriyorum. Şey e, burası aslında otuz bin liraydı.
Yürü git lan.
Ay tamam şaka şaka, yirmi bin yirmi bin. <laughs> Ay bu kadar da yemiyor demek ki. Oo, en sevdiğim dizi başladı ha. Family Life. Oley. Aile hayatı.
Alo Berkecan. <laughs> Aynen canım. Evet aynen öyle işte çok güzel şeyler oldu var ya, kız bir düştü. Bacağı ayrıldı. Oh onun bacağı ayrılınca ben de bir tekme koydum. Yer misin yemez misin? Ben dalınca kankiler de girdi araya, tamam mı? Bizim biliyorsun tırcı Ahmet abi var. Ahmet abiyi çağırdım. Bir de tırla koyduk kıza. Oh iyi oldu. Beni aldatmıştı ya, iyi oldu ona.
Anam ne oluyor be? Niye bu kadar yüksek konuşuyor? Şey pardon Buse Hanım, duyuyor musunuz?
<laughs> Aynen kanka ya. Eski sevgilimiz yeni sevgilisiydi. İyi oldu ona. Ağzını yüzünü parçaladık.
Buse Hanım, şey, duyuyor musunuz beni?
Ay dur bir dakika Berkecan dur dur. Ne var?
Çok sesli konuşuyorsunuz da sesiniz aşağı geliyor. Dizi izleyemiyorum.
E, izleme o zaman.
Aa, çok mantıklı. Doğru söz. Tamam tamam ben izlemeyeyim o zaman. Tamam hadi görüşürüz.
Ay Berkecan aynen.
Ana ne yapacağım ben böyle ya? Benim bir şekilde bu arkadaşlara dayanmam lazım. Çünkü aslında kirayı onlara ödetiyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Eğer bu arkadaşlara dayanabilirsem, bir de bir iş bulabilirsem hem bu evde bedavaya otururum hem de işten kazandığım parayla kendime yeni bir ev alabilirim zaman içinde. Vuu, çok zekiyim be. Aklıma geldi şimdi, benim unuttuğum bir şey var. Bu katta hiç yatak yok ki. Bütün yataklar üst katta kalıyor. Of neyse, kanepede uyuyacağız bu süre boyunca. Piş. Ay bu ses de ne? Bu, bu müzik sesi de ne ya? Aa, düştüm anam. Anam. Yataktan, yo şeyden düşüyorum, kanepeden düşüyorum. Lan bu ses ne? Ya artık yeter ama ya. Vallahi yeter. Kızlar. Kızlar gelen mi? Ana bu sefer ikisi birden çalıyor lan. Kızlar ya ne yapıyorsunuz? Durun artık. Hadi durun ne olursunuz. Bakın uyumam lazım. Yarın iş arayacağım diyorum lütfen.
Ay kanka ne diyor bu manyak ya?
Ay canım duymuyorum ya.
Ya, ya <laughs> müziği bu kadar çok açarsanız duymanıza imkan var mı acaba? Soruyorum.
Ne var ne var ya, ne oldu?
Ay, ya bir şey diyorum ama siz dinlemiyor musunuz? Çok ses oluyor. Ben artık dayanamıyorum arkadaşlar.
Ya öyle mi? Ama buraya yirmi bin lira veriyoruz da biz.
Şey tamam siz yirmi bin lira veriyorsunuz ama yani bir yirmi bin lira da ben veriyorum yani. Bunu bilin ama lütfen. Tırıt tırıt tırıt. Aa, telefonum çalıyor bir saniye. Aa ev sahibi teyze merhabalar.
Ne yaptın lan, parayı buldun mu?
Ya buldum buldum ev sahibi teyzeciğim. Evet parayı buldum. Yani burada iki tane şey ev arkadaşı buldum. Onlardan yirmi bin lira alıyor. Aa, ay ana kızlar duydunuz mu bunu?
yirmi bin lira mı? Duydum ben, duydum.
Şey galiba yaşlı teyzeciğim bunlar da duydular. <laughs> İyi. E, evinde zaten ederi yirmi bin lira olduğu için. Neyse bir saniye kapatmam gerekiyor. Çıkırt. Şey e, bu konuştuklarımızı duymazlıktan gelir misiniz lütfen?
Sen bizden yirmi bin lira mı alıyorsun? E madem burada da yirmi bin liraya oturuyorsan yani sen bedava mı yaşıyorsun? Bize mi ödetiyorsun parayı?
Aa şey kızlar yani ben de kiracıyım burada, ne yapayım yani işte. <laughs> Evet biraz öyle oldu.
Lan! Lan ne kiracısı be? Sen bütün parayı bize ödetiyorsun. Kendi bedavaya kalıyorsun.
Şey e, bir şey diyeceğim. E, siz istediğiniz kadar ses yapın tamam mı? Ben hiçbir şey demeyeceğim. Ben alt katta kalabilir miyim?
Aa tamam. Bizi rahatsız etmeyeceksen kalabilirsin. Defol git.
A, tamam tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Ya olaylara bak ya. Şimdi ne yapacağım? He? Resmen resmen onlar parayı ödüyorlar. Ben de onların evinde kalıyormuş gibi oldum. Neyse bundan sonra ne yapsalar sesimi çıkarmamam lazım. Kesinlikle çıkarmamam lazım.
Alo Berkecan. Aa canım. Evet herkesi topla kanki. Bütün eski sevgililerimi falan da çağır. Buralar yıkılacak birazdan. Bomba parti geliyor. Yılın partisini yapıyoruz.
Aynen aynen. Oo kanka ne diyorsun ne diyorsun ya? Kylie Jenner'ı bile çağırdım. Tamam. En gürültülü en bomba partiyi biz yapacağız var ya. Koşun gelin beş dakikaya burada olun hadi bye.
Ana benim işim bitti. Sabaha kadar bunlar parti yaparlar. Ben ne yapacağım? Ana parti başladı. Şu seslere bak. Kopuyorlar adeta. Ay daha fazla dayanamayacağım. Ee, polisi arayacağım ve çok büyük ses yapıyorlar diyeceğim komşularım. O zaman belki polis onları susturur. Alo polis mi?
Alo buyurun.
Ya caminin karşısındaki evde oturuyorum da burada büyük bir parti veriyorlar son katta. E, lütfen gelip susturur musunuz bu partiyi?
Aa, caminin karşısındaki ev mi ya? İyi tamam, biz de oraya geliyoruz. Orada büyük bir parti varmış. Biz de davetliyiz. Coşacağız birazdan dostum.
Ana! La polis sen de mi? Çıkırt, ben bu sese artık dayanamayacağım. Aa! Püf. Ay bana ne oldu ya?
Gito Bey, daha iyi misiniz?
Ay biraz daha iyiyim doktor bey ama çok az duyuyorum böyle gerilerden gerilerden. Ne oldu ya?
Gito Beyciğim, kulağınız patlamış.
Ne, kulağım mı patlamış ana? <laughs> Neden böyle bir şey oldu ya?
Aşırı sese dayanamamışsınız ve kulağınız sonunda iflas etmiş. Bum!
Ya hep o parti veren kızlar yüzünden oldu bu.
Aa, sizin için çok üzüldüm. Bu arada ziyaretçileriniz var. Gelsinler mi?
Ha, gelsinler gelsinler tabii ki de ziyaretçi her zaman açığım. Anam bir yerden müzik sesi geliyor ya yavaştan yavaştan. Lan ne oluyor? Ana!
Selam canım.
Lan yine mi siz geldiniz?
Müzik ruhun gıdasıdır demişlerdi. Biz de sana gıda vermeye geldik.
Aha! Ya istemiyorum ben sizin gıdanızı. Teşekkürler ama istemiyorum. Aa!
Gıt gıt gıda.